Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kaz yumurtasını göreceğiz. Bu elimde görmüş olduğunuz normal bir tavuk yumurtası. Burada ise kaz yumurtası var. Görmüş olduğunuz gibi arada bariz bir büyüklük farkı var. Kaz yumurtası ne kadar büyük derseniz neredeyse bir avokado kadar büyük diyebilirim. Buradan da örnek diyebiliriz. Evet, avokado ve kaz yumurtası neredeyse aynı boyutta diyebilirim. Tabii avokado biraz daha büyük. Şimdi kaz yumurtasını pişirmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Aradaki büyüklük farklarını görebilmek için tekrar yumurtaları dizeyim. İşte burada tavuk yumurtası var. Kaz yumurtası. Şöyle de göstereyim. Aradaki büyüklük farkı. Ve bir avokado. İşte aradaki farklar bu. Kaz yumurtası görmüş olduğunuz gibi neredeyse avokado kadar büyük bir yumurta. Şimdi kaz yumurtasını kırmaya çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim, nasıl olacak? Normal tavuk yumurtasını şöyle bir vuruşta kırabiliyordum. Bakalım kaz yumurtasını başarabilecek miyim? Evet, biraz sert oldu anlaşılıyor. Evet, bakalım kırmaya çalışacağım. Bir çatladı. Evet, <laughs> kırıldı. Çok da zor olmadı sanki. Ayıramıyorum. Ama zor ayrılıyor arkadaşlar. Evet ve ayırdım. <laughs> Kabuğu da kalın yani, evet. Böyle bir kabuğu var. Neyse, bunu koyalım şöyle. Ben yağda yumurtayı karışık seviyorum. O yüzden pişirmeden önce karıştırıyorum. Bunu da biraz karıştırayım. Ama fazla karıştırmayayım. Sanırım bu kadar yeter. Evet, sanki dört tane yumurta kırmış kadar oldu. Biraz da tuz atayım. Ben çok tuzlu yediğim için. Şimdi pişirmeye geçelim. Ben bütün yemeklerde her şeyde zeytinyağı kullandığım için buna da çok hafif bir zeytinyağı gezdireceğim ama çok az tabi. Buradan da bana yumurtayı temin eden Kaan arkadaşıma selamları gönderiyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Neredeyse tavayı doldurdu yani, dört tane yumurta kırmış kadar olduk. Bu arada hemen hemen her kuşun yumurtası yeniyor. Sonunda yumurtamızı pişirdik. Ben yumurtayı kıramazsam diye çekiçle hazırlamıştım. Ama tahminimden daha kolay kırıldı. Tabağın kenarına vurunca kolayca kırılabiliyormuş. Yumurtamız da burada. Şimdi tadına bakacağım. Aradaki farkları e, anlamaya çalışacağım. Şöyle biraz alayım çatalımla.
Bildiğimiz yumurta gayet lezzetli, güzel. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.